Afra Yalı Çapkını'ndan.
Neden
Bence yakışıyorlar. İdeal çift diyebilirim. Yani hani ten uyumu, karakter uyumu derler ya. Ruh ikizi derler. Bence hepsi o ikisinde de var.
Yalı Çapkını'nı izliyorum, severek izliyorum. Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan'ı çok beğeniyorum.
Neden peki?
Yani o enerjilerinin birbirlerine geçtiğini, o enerjinin aynı zamanda seyirciye de geçtiğini düşündüğüm için çok beğeniyorum ikisini de. Çok yakıştırıyorum.
Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir. Yani onların şey yapmaları, böyle didişmeleri falan hoşuma gidiyor.
Mert Ramazanoğlu ve Afra Saraçoğlu.
Neden bu çifti seviyorsunuz?
Çok yakıştılar, çok doğal olduklarını görüyorum. Bir de Mert gerçekten bence ileriye dönük çok yetenekli bir çocuk.
Ben bu aralar Yalı Çapkını'nı izliyorum. Orada Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun ya çifti benim için favorimdir yani.
Neden?
Daha böyle şeyler uyumlular, komik bir senaryosu var yani. Öyle iyi geçiniyorlar, vibe'ları güzel yani öyle söyleyeyim.
Mert ve Afra ilk. Şimdi de Serenay'la Kıvanç.
Oradan buraya mı döndü?
Yok, favorim tabii hala Mert'le Afra.